Herkese selamlar. Bu videomda Şanlıurfaspor'la Bodrum Futbol Kulübü arasında oynanan karşılaşmayı yorumlayacağım. Akşam oynanan mücadele iki sıfır deplasman takımı Bodrum'un galibiyetiyle sona erdi ama çok ilginç bir maç izledik. İlk yarı iki gol vardı. Bir direkten dönen top vardı. Onun dışında hiçbir şey yoktu denebilir. Orta sahada geçen bir mücadele oldu. İkinci yarı ise pozisyonu bol bir karşılaşma izledik. Ama tabii ki ilginç olan şey bu değil. Birçok maçta bunları görebiliyoruz. İlginç olan şey yapılan pas hataları. Bu sadece pas hataları değil. Şimdi normal bütün maçlarda çok fazla basit pas hataları yapılıyor. Birinci lig, ikinci lig, üçüncü lig, hatta Süper Lig'de. Ama yani burada oyuncu alıyor, paralel onu geçiyor, bunu geçiyor, önünü boşaltıyor, pas verecek. Öyle bir yere atıyor ki topu hiç kimse yok. Ne Bodrumlu oyuncu var, ne Urfalı oyuncu var. Atan Urfalı oyuncu. Özellikle Urfa, Şanlıurfalı oyuncular bunu çok yaptı. Hiç olmadık yere olmadık paslar attılar. Bunun yanında şimdi bu sürekli olur. Bodrum da aynısını yaptı ama bir farkı vardı. Top kontrolünde de çok zayıftı. Topu kontrol ederken ayaklarından açıp kaptırdılar. Evet, böyle olunca da Şanlıurfa'nın kaleye gitmesi, pozisyon bulması zorlaştı. İlk yarı tamamen böyle geçti. İkinci yarı da aynı hatalar yapıldı. Ama tabii farklı bir şey vardı. İlk yarıyı Bodrum iki sıfır önde kapatınca şimdi biraz yüklenmek istedi Şanlıurfa ama Bodrum hiçbir zaman öyle ben iki sıfırı aldım, geriye kapanayım, skoru koruyayım derdine genellikle yapmaz bunu. Normal bildiği futbol vardır. Çok koşar, pres yapar, adam adam oynar. Bunu devam ettirdi. Tabii hücuma ağırlık verdi Urfa. Biraz pozisyona girdi ama tabii ki hücuma ağırlık verince defansın düşüyor. Biraz defansı ileri çıkarınca defans arkasına çok fazla adam kaçırdı. Bodrumlu oyuncular kaleciyle defalarca neredeyse karşı karşıya kaldılar. Vuruşlarında kaleci gole izin vermedi. Yani bu maçın yıldızı bir bakıma Erzan Tokatayev oldu. İki gol yedi ama yaptığı kurtarışlarla takımını farklı mağlubiyetin, mağlubiyetten kurtarmış oldu. Şimdi yine gelelim ilk yarıda dedim iki gol var. Bir direkten dönen top var. Bunlar nasıl oldu? Bu iki gol duran toptan oldu.
Faul atışını kullandı Kenan Özer. Ali Aytemur cezanın içerisinde ileriye çıkmıştı defans oyuncusu. Kafayı vurdu. Güzel yere gitti top. bir sıfır öne geçti beşinci dakikada Bodrum. otuz üçüncü dakikada da korneri Burak Çoban kullandı. Celuska defanstan ileriye çıkmıştı. Kafayı öyle bir vurdu ki uzak direk tarafına gitti top. Direğin hemen altından ağlarla buluştu. Yani ona kaleci de olsa o kalenin içinde defans oyuncuları da olsaydı kurtarmaları çok zordu. Direği neredeyse yalayıp da içeriye girdi. Üst direği yalayıp da. Diğer direkten dönen topta da Bodrumlu oyuncu topu uzaklaştırmak isterken cezanın içerisinde vuruşunu yaptı. Top hemen önündeki diğer arkadaşına çarptı. Kaleye doğru yöneldi. Orada Şanlıurfalı oyuncu vardı. Bacağını açtı. Alt, oradan geçti. Top gitti. Direğe çarptı ve oyun alanına geri döndü. Bunlara notlarımdan giderken değineceğim. Yani ilk yarıda pozisyon neredeyse yoktu. Bir tek bu üç tanesi akıllara gelen, tam öyle yani pozisyon yoktu derken net bir şey yoktu pek fazla. İkinci yarıda oyun bayağı bir hızlandı. Pozisyonlar geldi ama bu sefer de gol olmadı. Kaleciler iyi kurtarışlar yaptı. Gerçi Bodrumlu kaleci Diego Sosa'ya pek fazla iş düşmedi. Ama yine de biraz ilk yarı neredeyse uyku getirici bir tarzdaydı. İkinci yarı birazcık heyecanlandı taraflar, taraftarlar ama gol olmadı. Ben yine notlarımdan giderek maçı anlatayım. beşinci dakikada bir faul vardı. Orta kafa ve gol geldi. Bunu söylemiştim. Bu dakikaya kadar orta sahada geçiyordu. Hiçbir pozisyon yoktu. Sürekli bir kaptırılan toplar. E tabii Bodrumlu oyuncular çok koştu. Birebir oynadı. Aynı şekilde Urfalı oyuncular da, Şanlıurfalı oyuncular da birebir oynamaya gayret ettiler. Bu sayede boş alan bulmakta zorlandılar. O boş alanda da çok fazla pas hataları, yani dar alanda çok fazla pas hataları yapıldı. Bu da kaleye gitmelerine, pozisyon bulmalarına engel oldu. on ikinci dakikada Urfa'nın bir tehlikesi vardı. yirmi üçüncü dakikada direkten dönen top bir sıfırdı. Burada Uzaklaştırılmak istenen topa top Burak Çoban'ın ayağına çarptı ceza alanı içerisinde. Oradaki oyuncu ise Alassane Toure'ydi. Topun üzerinden atladı. Top ona doğru gelmişti. Topu atladı. Bilmiyorum, belki de offside olduğunu mu düşündü de atladı topu. Yoksa kaleye gider gol olur mu dedi bilmiyorum ama offside yoktu orada. Çünkü topa vuran Bodrumlu oyuncu yine topun çarptığı kişi de yine Bodrumlu oyuncuydu. Her ne kadar en geride olsa da offside olmazdı. Top rakipten geldiği için. Üzerinden atladı. Topa ayağıyla yüzü kendi kalesine bakıyordu. Sırtı kaleye dönüktü. Ayağıyla da topun yönünü hafif değiştirebilirdi ya da tutup vurabilirdi. Gerçi o zaman da kaleye çok yakındı. Kaleci açıyı kapatırdı, önüne geçebilirdi. O üzerinden atladı. Top direkten döndü ve bir golden oldu Urfa Spor, Şanlıurfaspor. otuz üçüncü dakikada gol geldi. Bunu da söylemiştim. otuz beşte Celal, Celal sağ taraftan plase uzak direkt dibine vurdu ama az farkla top out'a gitti. kırk İlk yarı böyle bitti. Yani bir Celal'in şutu, bir de Urfa'nın bir tehlikesi vardı. Onun dışında böyle iki gol ve direkt dışında da pek bir şey yoktu. İkinci yarı başladı da otuz beşinci saniyede sol taraftan atağa kalktı Bodrumspor. Orada Gökdeniz Bayraktar sağdaydı. Celal, sağdaki Celal'in önüne topu attı mı? Orada pozisyonu gözümün önünde canlandırmaya çalışıyorum. Sol taraftan ilerledi Gökdeniz Bayraktar. Sağ tarafta ceza alanı hemen çizgisi üzerinde Celal bomboştu. Önüne attı, karşı karşıyaydı, vuruşunu yaptı ama kaleci çok güzel Tokatay'ı kapattı ve golü engelledi. kırk dokuzuncu dakikada kafa vuruşu vardı. Kenan'ın önüne düştü. Top taçtan atılmıştı. Uzun bir taç kullanıldı. Orada kafa vuruldu. Cenk orada kafayı vuran oyuncu Kenan olsa gerek, önüne düştü. Çaprazdan şut kötü vurdu Kenan. Evet, Kenan'ın önüne düştü. Şutu vuran yine Kenan'dı. Kenan orada kötü vurdu. Aslında çaprazda müsait bir pozisyondu ama bu pozisyon golü getirmedi. elli dördüncü dakikada bir pozisyon vardı.
Şuradan isimlere bakayım. Enver demişim. Hangi takım? Enver Cenk. Urfa, Şanlıurfa Spor'dan Enver Cenk. Fol atışında yapıldı. Şutunu çeken oyuncu Diego'ydu. Kornere. Diego kornere çeldi. Cenk, Enver Cenk şutunu çekti. Diego kornere çeldi topu. Kaleci Diego Sosa. elli beşinci dakikada yine bir pozisyon, hemen bir dakika sonrası. Bu önemli bir pozisyondu. Korner kullanıldı. Kafa vuruşunu yaptı Şanlıurfa Sporlu oyuncu. Kaleci Diego Sosa elini uzattı. Top eline çarptı ama yine kale, kaleye yöneldi. Çizgi üzerinden Üzeyir topu çıkardı ama o top koluna mı çarptı, omuzuna mı çarptı? Hakem orada el verdi. Tabii ki elden çıkarmanın cezası da penaltı ve kırmızı kart. Penaltı ve kırmızı kartı verdi. Ama VAR'a gitti. VAR uzun bir süre izledi. Sonra hakemi çağırdı. Hakem de uzun bir süre izledi. üç üç buçuk dakika sürdü toplam. Hakem orada el olmadığına karar kıldı. Tabii top bayağı bir sekmişti. Omuzuna el buraya çarpsa top çok fazla ileriye gitmezdi. Omuza çarpınca bayağı bir yönlendi top. Aslında yine kaleye girebilirdi. Bir Bodrum Sporlu oyuncu daha çizgide müdahale etti. Ve topu uzaklaştırdı kenara, taç çizgisine doğru. Tabii burada görüntülerden benim yüzde yüz anlamam zordu. El olmama ihtimali daha yüksekti. Ama tabii ki o top hem ele hem kola çarpıyor mu ya da kol ve el ikisi karışık mıydı? Onu anlamak zor. Tabii ki hakem de büyük ihtimalle yüzde yüz anlamasa da orada en büyük ihtimal omuz olduğu için omuz dedi ve verdiği kararları, kırmızı kartı ve penaltıyı iptal etti. altmış beşinci dakikada bir şut geldi Şanlıurfa Sporlu oyuncudan. Şöyle bakıyorum kimmiş diye. Alhasan Ture. Alhasan Ture'nin şutu kalecinin üzerine gitti. Müsait bir pozisyondu.
yetmiş birinci dakikada soldan Mert önünü açtı. Çaprazdan şutunu çekti. Kalecinin iyi kapattığı yerde ve topu aldı ama yine etkili bir ataktı bu Şanlıurfaspor adına. yetmiş dördüncü dakikada savunmadan seken top Celal'in önüne düştü. Karşı karşıya kaldı. Kaleci orada Diego Souza, Bodrum'un kalecisi, uzun bir out atışı kullandı. Pardon, orada degaj attı sanırım. Uzun bir degajdı. Defanstaki oyuncu kafayı vurdu. Cezanın da biraz ilerisindeydi. Kendi yarı alanının ortasında. Kafayı vurdu ama top yana doğru gitti. Yan tarafta da Celal vardı. Şanstan önüne düştü. Celal de topu sürdü. Karşı karşıya vuruşunu yaptı. Kaleci yine başarılı bir kurtarışla kalesini gole kapattı Tokatayev. Yani arka arkaya üst üste başarılı kurtarışlar, hem de karşı karşıyayken yaptı bunu. Urf, Şanlıurfaspor olası bir farktan kurtuldu. seksen üçüncü dakikada defansın arasına çok güzel bir pas atıldı. Kenan yine karşı karşıyaydı. Kaleci yine bu pozisyonu önledi. seksen üçte yine devam etti atak. Brazao şutunu çekti. Kaleci kornere çeldi. Yine Bodrum, yani burada Brazao çaprazdan defans arkasına sarkmıştı Brazao. Çaprazdan şutunu çekmişti. Kaleci kornere çelmişti. Yine Bodrum'un etkili olduğu bir pozisyondu. doksan artı birde soldan bir atak gerçekleştirildi. Osman Aki şutunu çekti. Yandan out'a gitti top. Burada yani önde bir oyuncu vardı. Çok iyi atlamıştı. Osman Aki'ye bırakmıştı. O da vuruşunu yaptı ama direğin yanından out'a gitti. Ve maç iki sıfır Bodrum'un üstünlüğüyle sona erdi. Dediğim gibi yani Şanlıurfaspor çok ama çok acemice bir futbol sergiledi. Amatör kümede bile bu kadar basit hatalar yapılmaz. Yani yaparsın ama bir yaparsın, iki yaparsın. Çok fazla yaptı Şanlıurfa. O top çok fazla topu ayaklarından kontrol etmek isterken açtı. Çok basit pas hataları yaptı. E tabii ki bu da yenilmesinde en büyük etkendi. Geçen hafta sanırım Bandırmaspor'du deplasmanda yenmeyi başardı. Yani yeri geliyor güzel oynuyorlar. Yeri geliyor çok güzel oy-, çok kötü oynuyorlar. Çok ilginç bu özellikle birinci ligdeki takımların performansları. Bodrum'da geçen hafta kendi sahasında kaybetmişti küme düşmeme mücadelesi veren takıma. Ama Gitti deplasmanda Şanlıurfaspor'u yendi. Bir günleri bir günü tutmuyor. Bodrum yine eski gücünden, geçen seneki gücünden biraz uzak performans sergiledi. Ama yine de iki sıfır galip gelmesine yetti bu. Tabii ki burada duran topların da büyük etkisi vardı. Karşı karşıya pozisyonları değerlendiremedi. Çok harcadı. Bir tek duran toptan o iyi kafa vuruşları sayesinde üç puan aldı ve puanını yirmi dörde yükseltti. Toplu oynamada Urfaspor Bodrum'a göre elli sekize kırk iki, yüzde elli sekize kırk iki daha üstündü. Genelde Bodrumspor, Bodrum Futbol Kulübü, burada Bodrumspor yazıyor, hep şaşırıyorum. Onlar da hiç değiştirmemişler internet sitesinde. Bodrum Futbol Kulübü genelde hızlı oynamayı seven bir takım. Çok koşar, pres yapar, topu kapar ve hızlı hücuma çıkar. Tabii hızlı hücuma çıkınca da topu bir an evvel ya gol atar ya da out'la sonlandırmaya çalışır ki bu da topa daha az sahip olmasını gerektirir. Bu normal bir şey ama tabii ki toplam daha az oynar, daha çok şut çeker ve on dörde altı daha çok şut çekmiş. İsabet oranında altıya beş üstündü. Yani burada Şanlıurfaspor da başarı altı tane toplam şut çekiyor. beş isabetli. Bodrum on dörtte altı isabet. Bu başarılı paslar ve pas başarıyı saymıyorum. O daha çok toplu oynayanlar daha çok başarılı oluyor bu konularda. Kornerlerde beşe dört Bo, pardon Şanlıurfaspor üstün. Ortalarda on dokuz orta Urfa, Şanlıurfa, on bir orta Bodrum, beş isabetli ortaya karşı dört Bodrum'un isabetli ortası var. Foller on dörde on beş, birbirine yakın. Bodrum daha fazla fol yapmış. Tabii hızlı hücuma çıkmaya çalışan Bodrum özellikle ikinci yarı defans arkasına çok top attı. Bu sebepten dolayı offside'larda beşe bir gibi bir üstünlük kurdu. Kötü bir üstünlük. Ve yirmi dört puana yükseldi Bodrum, dördüncü sırada şu anda ama Göztepe'nin bir maçı eksik yirmi üç puanlı ve Gençler Birliği'nin bir maçı eksik yirmi üç puanlı. Yani bu iki takım da galip gelirse ki Gençler Birliği Erzurum deplasmanında, Göztepe Giresunspor'u konuk ediyor. İkisi galip gelirse Bodrumspor iki basamak alta inecek. Urfaspor tehlike hattının hemen yakınında, küme düşme hattı son üç düşüyor. on altıncı Tuzlaspor'un on iki puanı var. Şanlıurfaspor'un ise on dört puanı var. Tuzlaspor bir puan aldı Bandırma'dan ve bir puanla Şanlıurfaspor'a da tabii ki iki puan iki puanlık bir fark arasında kaldı.
Yani Urfa'nın puanlar alması gerekiyor. Tehlike çanları çalıyor. Bunun dışında anlatabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Başka bir şey de yok. Bu videomu burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.